Arkadaşlar merhaba, ben Yasin. Öncelikli olarak Akvaryum Saati kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, bugünkü konumuz özellikle öğrenci kardeşlerimiz için, harçlığını çıkartmak isteyen kardeşlerimiz için hem akvaryumunuzu hem hobinizi yapın hem de para kazanın isimli bir video çekmek istedim. Arkadaşlar normalde şu anda akvaryum malzemeleri olsun, balık piyasası olsun gerçekten çok pahalı. Yani hepimizin evinde her zaman bir akvaryum olma şansımız yok. Mesela ben bu akvaryum şu an 180 litre, 32 yaşındayım. Daha yeni sahip olabildim. Ondan önce daha küçük, yani 40 litre, 50 litre, 100 litre gibi akvaryumlarda aldım. Bu akvaryumlarda tecrübe ederek en sonunda büyük bir akvaryuma geçtim arkadaşlar. Siz de nasıl para kazanabilirsiniz akvaryumunuz olmadığı halde, bunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi en büyük özellik, yeni bir akvaryum alıyorsanız eğer, yani ya da bir balık beslemek istiyorsanız eğer arkadaşlar, şuna dikkat edin. Öncelikle bir Japon balığından başlamayın. Neden Japon balığından başlamayın diyorum. Arkadaşlar Japon balıkları suyu sürekli pisleten bir balık. Üretmesi çok zor. Yani sağma yöntemiyle yeni bir hobicinin yapamayacağı şekilde üretimleri söz konusu. Sağma yöntemi ayrı bir yöntem. Onu daha ileriki videolarımızda anlatırız nasıl yapacağınızla alakalı ama şu an konu bu baş değil. Bir erkek 3 dişi olacak şekilde özellikle hamile olan balıklardan, lepisteslerden başlayabilirsiniz. Genelde akvaryumlarınız yeni başladığınızdan kaynaklı 30-35 santim ölçülerinde, yaklaşık 17 santim eninde, yanlış hatırlamıyorsam 25 santim yüksekliğinde 10-12 litre civarında bir akvaryumla başlıyorsunuz. Hepimizin yaptığı gibi o şekilde belirteyim. Bir erkek 3 dişi olacak şekilde arkadaşlar lepistes alın. Neden lepistes alın? Eğer hamile bir lepistes alırsanız arkadaşlar 40-50 adet kadar sağlıklı doğum gerçekleştirebiliyor. Yavrularınızı büyütüp boylandırırsınız. Daha sonra uygun bir fiyata hobici işi 2 liradan 3 liradan verebilirsiniz. Atıyorum 40 tane yavru yaptınız. Boylandırdınız bu şekilde. 3 liradan verdiğinizi düşünün. Ne kadar yapar? 120 lira para yapar. En kötü 100 lira yapar. Hadi o da olmadı mı? 50 lira yapsın. Hiç önemli değil. Cebiniz sıcak para görür sevgili arkadaşlar. Mesela ben bu lepistesleri kendim doğurtmadım. Yani benim damızlık bir balığım yoktu. Bir hobici arkadaş doğurtmuş. 50 adet kadar yavrusu almış. Kayacak hiçbir yeri yok. Ben de dedim o zaman ben satın alayım. Hani bana ver. Yanlış hatırlamıyorsam yeni doğduğumda 50 kuruş gibi bir ücretten satın aldım. Yani 25-30 lira falan ödedim 50 adet yavru lepistesi. Şu an boylandı. 50'si de yaşıyor. Hiçbir kaybım yok. Şu an 3 liradan satsam tanesini mesela 150 lira sıcak para. Allah bereket versin arkadaşlar. Lepistes alabilirsiniz. Onun haricinde Mos alarak, yani şu canlı bitkileri alarak arkadaşlar hiçbir şey yapmadan sadece ışık vererekten çoğaltma yapabilirsiniz. Tellere dizersiniz. Atıyorum 3 tane tellere dizdiniz. Şundan Java Moss'tur bu kendisi. 5 santime 5 santim olan boyunda Java Moss'lar şu an piyasada 10 ile 15 lira arasında bir para etmekte. O da olmadı. Biraz bütçeniz var diyelim. 3 dişi bir erkek olacak şekilde şöyle gösterelim. Cüce vatoz alırsınız. Bir tane küp koyarsınız. Mesela bir erkek bir dişi şeklinde bir cüce vatoz aldınız. Ne kadar harcadınız? 50 lira. 25 lira 25 lira buldunuz diyelim. Bir tane küp koyarsınız. 30 30 30 30 şeklinde küp bir akvaryuma koyarsınız. Eğer uygun şartları sağlayabilirseniz bir üretim yaptığınızı düşünün. En az 30 yavru. Cüce vatozlarının piyasası aslında güzel. Bazı illerde hiç bulunmuyor. Mesela Amasya'da cüce vatoz bulmak çok zor. Tanesi 4 ile 5 liradan çok rahat satılıyor. Diyelim ki 30 yavrunuz var ve 4 liradan sattığınızı düşünün arkadaşlar. Ne oldu? Yine 120 lira. Yani sürekli olarak akvaryuma para harcarken bir yandan da para nasıl kazanılabilir? Bunu araştırırsanız hem sizin ticaret gelişiminize katkı sağlar hem de biraz çevre edinmenizi sağlar bu hobide. Hiçbir şey mi bilmiyorsunuz? Mesela ben birçok deniz forumlarında da aktifim. Deniz forumlarında şöyle küçük frak şeklinde kayalar satılıyor. Onlara mercanlar tutturuyorlar. Tanesi 3 liradan 2 liradan satıyorlar. Ben araştırdım, bu fraklar nasıl yapılıyor ya dedim. Bir tanıdığımı sordum. Frakların yapılış şeklinde şuymuş. Aslında hiçbir şey yokmuş ama çok güzel gerçekten satış işi söz konusu. Bir beyaz çimento, bir de mercan kırığı ince taneli kum. Bunu karıştırıp kalıplara koyup donduktan sonra piyasada 2 lira 3 liradan veriyorlar. Maliyetini çıkarıp gerçekten çok güzel para var arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Malzeme fiyatları zaten pahalı. Akvaryum fiyatları zaten pahalı. Siz kazancınız olmayan hiçbir balığı beslemeyin. Neden beslemeyin? Şundan dolayı atıyorum balığınız hastalandı, ilaç almanız gerekiyor, cebinizde para yok. O da bir canlı arkadaşlar. Onun da yani yaşama alanı var. Siz eğer ona iyi bir gelecek sağlayamıyorsanız o balığı beslemeyin arkadaşlar. Bu yüzden bu şekilde söylüyorum. Yoksa tabii herkesin kendi hobisi, herkesin bütçesi uygun değil dedik. Bu nedenle eğer para kazanabileceğiniz şekilde bu hobiyi devam ettirebilirseniz en azından yem paranız çıkarsa hobiniz daim olur sevgili gençler. Çok araştırın, çok okuyun. Okumaktan hiçbir zaman çekinmeyin. Gerekirse mail atabilirsiniz. Mail adresim yine kanalımda mevcut. Her zaman yanıtlarım. Facebook'tan yazabilirsiniz. Samet Yasin Menç diye ekleyip her zaman yardımcı olurum. En ufak bir konuda dahi mesaj atabilirsiniz. Ben hiç gocunmam bilgimi paylaşmaktan. Elimden geldiği kadar sizlere bilgimi paylaşırım. Ha bilemiyorsam da araştırmanıza yardımcı olurum.
Ben insanlara yardım etmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Bu nedenle her zaman rahatsız edebilirsiniz ki rahatsız olmam zaten. Hobiniz daim olsun. Sevgiyle kalın. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.